I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only.
Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen'in Bayramiç köyündeyiz. Bayramiç köyünün hemen üzerinde bulunan bağların olduğu kısımda bin yüz metrekare satılık bir bağımız var. Hemen önümüzde yer alıyor şu anda. Bunun çekimini yapmak için şu an buraya geldik. Görmüş olduğunuz gibi resmi kadastro yoluna cephe yerimiz. Burası resmi kadastro yolu. Şu an önümdeki yer tam kare şeklinde bin yüz metrekare bağımız. Çok hafif böyle ileriye doğru minik bir eğim var. Ee, sorun teşkil edecek bir eğim değil. İçerisi biraz otlu, o yüzden içeriye şu an devam edemiyorum. Etrafı gördüğünüz gibi tel çitlerle çevrilmiş. Giriş için de bir kapı yapılmış. Köye yakın bir konumdayız. Köye altı yüz yedi yüz metre uzaklıktayız. Şu ağaçlardan gözükmüyor. Ardımız hemen Manyas Gölü. Ee, burada hemen yan tarafımızda da bir tane zeytinlik var. Buralarda hep böyle küçük küçük bir dönüm bağlıklar var. Burası da bin yüz metrekare. Araçla yerin yanına kadar da geldik. Drone çekimleri yapacağım. Drone çekimlerden yeri güzelce inceleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.
See that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me do my work, work, work at it. Watch me while I work, work, work at it. Tell me that you need it, only if you mean it. You a real ass nigga, baby, fuck with it. Yeah, baby, fuck with it. You know I've been with it. If you're slipping, then you're slipping. You know you're taking too long. Uh-oh, bottles low. Before you know, uh-oh, good to go. Uh-oh, uh-oh, I'm ready now. I'm on the floor. Uh-oh, uh-oh, I already know, yeah. I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me do my work, work, work at it. Watch Me while I work, work, work at it. The night is young, baby, baby. Where we headed right now? If you're really down, ready, ready, I can make your whole life worthwhile. I believe you'll be somebody, someone I could call.